Ben Ümit Coşkun, Sarız Belediye Başkan Yardımcısı olarak şu an görev yapmaktayım. Baki Bayrak Başkanımla birlikte Sarız'ı nasıl daha iyi güzelleştiririz, çehresini nasıl daha iyi değiştirebiliriz diye bugüne kadar elimizden geldiği kadarıyla e, elimizden geleni yapmaya çalıştık. Bugün de günlerden Bostanlık Mahallesi. Sami abimizle birlikte bugün Bostanlık'ta çekim yapıyoruz.
Vay göresim geldi ben çelik seni.
İyi seyirler dilerim, iyi günler dilerim. Bostanlık Mahallesi Çörekdere köyüne bağlı mezra idi.
Dumanlı dumanlı oy bizim eller.
Ee, dedemiz bin dokuz yüz kırklı yıllarda, kırklı yılların başında burası küçükbaş hayvancılığa daha elverişli olduğu için kabilesiyle, ailesiyle birlikte gelmiş, buraya yerleşmiş.
Nasıl unuturum körpe yavrumu, nasıl unuturum körpe yavrumu, dumanlı dumanlı oy bizim eller.
Ben de burada bu köy, bu mahallede doğdum.
Oturup ağlasam delidir derler. Nasıl unuturum körpe yavrumu, nasıl unuturum körpe yavrumu, dumanlı dumanlı oy bizim eller. Oturup ağlasam delidir derler. Bizim elin yiğitleri bol olur, çalar davulları dizgin dolu olur. Ölüm bizim için tozlu yol olur. Ölüm bizim için tozlu yol olur. Dumanlı dumanlı oy bizim eller. Oturup ağlasam delidir derler. Ölüm bizim için tozlu yol olur. Ölüm bizim için tozlu yol olur. Dumanlı dumanlı oy bizim eller. Oturup ağlasam delidir derler.